Her gecenin bir sabahı vardır maskeli. Ama gün doğumunda o pis kara maskeni yırtmış olacağım.
İndir, indir, indir. Recep indir. Ben de. Tamam bırak. Uh. Oha.
Biz bin tane canımız olsa bin kez feda ederiz yeri geldiğinde. Ama bunlar, bunlar bin tane köpek beslerler. İşler terse döndüğünde bin kez canını alırlar adamın sonra.
Neşet'i bile gözden çıkardılarsa doğru yoldayız demektir.
Arkadaşlar çok fena köşeye sıkıştılar ya.
Ama hala maskeliye ulaşamadık. Bunların kötülük zinciri bitmez ki. Bir halka kopar, bir başkası gelir.
Ya arkadaşlar elimizde disk var. Ondaki bilgileri deşifre ettikten sonra bütün zincirleri tek tek kıracağız Allah'ın izniyle ya.
Eyvallah.
Ben disk misk anlamam aga. Kaç zamandır koşuyoruz peşinde. Aldık mı adamı aşağı? Aldık. Aa bak yatıyor mal gibi. Bu acayip müthiş bir zafer kanaatimce.
Eyvallah kardeşim. Ama nice zafer sarhoşluğuna kapılanlar sabahına büyük bozgunlara uyandılar. Biz ne gayreti ne de tedbiri elden bırakmayalım.
Haklısın abi. Maskeliyi de, o maskeyi kafasına geçireni bulana kadar hız kesmek yok. Sonuna kadar devam.
İnşallah.